Tahta kaşık Orta Asya'dan gelen bir gelenekti. Selçuklu ve Osmanlı'da da çok kullanılırdı. Saraylarda bile özellikle çorba ve sulu yemeklerde tahta kaşık kullanılıyordu. Ta ki Tanzimat'a kadar. Yemekler alçak sinilerde oturarak yeniliyordu. Kaşık temel bir araçtı. Çatal bıçak çok yaygın değildi. Ortak kaptan yemek yemek paylaşım ve ortak bilincin parçasıydı. Osmanlı'da günde iki öğün yemek yenirdi. Birisi kuşluk vakti, yani sabahla öğle arası, ikincisi de ikindi vaktinde yenirdi. Tanzimat'tan sonra gastronomide de bir batılılaşma oldu. Özellikle saray erkanı ve seçkin aileler masa, sandalye, metal kaşık, bıçak, çatal kullanmaya başladılar. Ama iki öğün yine aynen devam ediyordu Cumhuriyet'e kadar. dokuz yüz yirmi üçten, yani Cumhuriyet'in ilanından sonra sofrası masa ve sandalyeye, ortak tabak yerini kişisel tabağa, kaşık, çatal, bıçak ve kaşık şekline, sessiz yemek ise sohbetle yemeğe bıraktı. Cumhuriyetle birlikte öğün sayısı üçe çıktı. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve akşam yemeği. Tarifler yazılı hale geldi. Ölçü, yani gram, litre gibi kullanılmaya başlandı. Kız enstitüleri ve ev ekonomisi dersleri açılmaya başlandı. Restoranlar masa servisli hale geldi. Porsiyon kavramı ön plana çıktı. Yer sofrası hala kültürel bir hafıza olarak devam ederken masa, sandalye modernleşmenin sembolü oldu. Cumhuriyetten sonra sofra düzeninde, gastronomide Fransız modeli örnek alındı.